Böyle geçeyim biraz daha yandan bakmak için.
Hoş geldiniz tekrardan.
Günaydın herkese, selamlar. Ee, Yusuf'la iki üç gün önce konuşurken işte nelerden bahsetsek falan dedim ki abi dur, hiç tadını kaçırmayalım. Ee, bu sohbeti direkt sahnede yapalım. Tabii ki bir soru akışım var. Ee, sizlerden de bu arada e, soru almak istiyorum. Yusuf'la da bu soruları paylaşmıyorum. İkiye böldüm ama kabaca. Yani bir Polymet ve aslında e, Polymet'in yolculuğu bir, ikincisi pazara dair. Çünkü çok e, o açıdan güvendiğim ve bakışını beğendiğim birisi Yusuf. Dolayısıyla pazara dair ne düşünüyor, bu dünyanın geleceğine dair ne düşünüyor? E, onları e, soracağım. Dediğim gibi sorularınız olursa lütfen bana böyle bir el kol yapın. Size de muhakkak söz vermek istiyorum. Sıkıcı ilk soru.
Başlayalım.
Kimsin? Belki Searchbase'den bahsedebilirsin. Z-Fellow'dan bahsedebilirsin. Polymet nedir? Onu da anlatırsan süper olur.
Okey. Başlayalım. Polymet'ten önce Z-Fellows'la başlayalım. Oraya girdim. Ben beklemiyordum onun gelmesini. Z-Fellows e, genelde Ivy League'de, işte Harvard'da vesaire okuyan gençlerin bir hafta boyunca işe okula ara verip e, küçük böyle hızlandırılmış bir Y C programına girdiği bir program. Çok fazla Thiel Fellow ve Y C Founder'ı çıktı şu ana kadar programdan. O programı Türkiye'den böyle Türkiye'de olup da giren büyük ihtimalle şu ana kadar bir ben varım. Bir iki tane daha Türk arkadaş girdi ve böyle hani Amerika'da eğitim almış arkadaşlar. O benim için böyle bir kickstart olmuştu. Oradan zaten e, bir girişimcilik deneyimi başladı. Bir iki yıl boyunca bir şirketi götürmeye çalıştık. Sonra da bir ara verip gerçekten yapmak istediğimiz şeye odaklanmaya karar verdik ve Polymet'i kurduk. Polymet'in şu an yaptığı şey de L L M'leri kullanarak e, başladığımızda ne kadar common olmasa da şu an çok common bir case. E, frontend kodunu çıkarıp direkt olarak U I'yi kodla generate etmek gibi bir hipotezimiz vardı. Bunu yapmamızın nedeni şu, ben hem designer hem engineer olarak çalışıyordum girdiğim her yerde. Ve işte bu üniversiteye girdiğim anda başladığım işte stajlardan beri böyleydi. Ve sürekli olarak şey başladı, hani Figma'yı hepiniz kullanmışsınızdır, comment bırakmışsınızdır, girmişsinizdir. Figma'ya işte ilk başta öyle girip, sonra Figma'da tasarım yapmaya başlayıp, sonra Figma'da böyle high fidelity tasarım ve prototipi tamamlayıp, sonra bir de koda geçiriyordum. İşin kötü yanı iki tarafta da aynı işi replike ettiğimi birebir hissediyordum zaten. Normalde bunu iki farklı stakeholder aldığı zaman o kadar visible olmuyor veya koca bir ekip götürdüğünde o kadar bariz olmuyor ama L L M'lerin çıkmasıyla birlikte ve işte üç dört yıl boyunca bu sürece devam ettikten sonra zaten kod ile tasarım yapar hale gelmiştim. L L M'ler çıktıktan sonra ve modeller iyileştikten sonra da şeye karar verdim. Gerçekten şu an tasarımı yapmanın işte direkt high fidelity bir prototiple, direkt kodunu yazarak yapmanın mümkün olduğunu düşündük. Bunu yapmaya başladığımızda işte geçen sene bu zamanlar falandı Y C'ye başvurmuştuk. Daha yeni kabul almıştık Y C'ye.
Ve ondan sonra da zaten A I furyası başladı. İşte V zero'lar daha common bir hale geldi, Lovable Bolt e, ilerledi. Onlar daha çok böyle A I full stack app builder'lara yöneldiler. Aynı zamanda prototyping için de iyi çalışmaya başladı. Bizim yaptığımız şey de hala aynı şey. L L M'lerle kodu generate edip şirketlerin design sistemine, design diline bağlanıp onların design dilini öğrenip kendi içerideki sistemimize bunu öğretiyoruz ve ondan sonra da kendi şirketin ihtiyaç duyduğu tasarımlar, prototipler, multi-page olabilir bunlar. Küçük bir component'ın yirmi varyasyonunu test ediyor olabilirler bir conversion rate'i test etmek için. E, Polymet'e girip yapabiliyorlar bunların hepsini.
Şeyi sorayım peki, e, yani başlangıçta sizin için ideal müşteri, ideal customer profile'e çevirdim burada fark ettiysen.
Hı hı. Evet.
Kimdi? Bugün geldiğiniz noktada kimler kullanıyor?
Hı hı.
Kimlerin kullanmasını istiyordunuz ama çok onları yakalayamadığınız, kullananlar ne geri bildirim veriyor, ne istiyor sizden ek olarak?
Hı hı.
Biraz daha böyle tool'u daha yakından tanımak için.
Aynen. İlk kurduğumuz günde hedefimiz şeydi ya, seri A şirketleri, seri A yapmaya yakınken, Midas burada sanırım, Midas'tan da iyi bildiğim gibi, işte arkadaşım üzerinden de bildiğim bir şeydi. Ya, design sistemini toplamaya başladık. Design sistemini toplayan şirket bizim için çok güzel bir ideal customer profile olacak diye bir hipotezimiz vardı. Ee, ama modelin capability'sinin ilerleyişi işte capability o zamanlar yoktu. Cloud modelleri daha common değildi ve hani biz kendimiz neredeyse custom bir model train edip, fine tune edip üzerine generate ediyorduk U I'yi. O zamanlarda bu ideal customer profile'ı kapatamadık. Yani gittik, herkesle konuştuk. Bunun içerisinde işte Shopify'a kadar gidip oradaki senior staff designerlarla konuştuk ama kalite barını iyi bir şekilde çözmemiz gerekti. Hangi şirketin kalite barı nerede? Biz hangi kalite barına çıkabiliyoruz? Bunu yapmaya başladıktan sonra ideal customer profile haliyle şeye indi. Hani hızı optimize eden, ya crappy olsun, scrappy olsun ama hemen çıksın ve test edelim, fikirleri görelim, işe yarayacak mı, yaramayacak mı diyen işte özellikle startuplar çok kullanmaya başladı. Biz Y C'deyken de ya batch'in yüzde otuz kırkı özellikle batch içinde pivot ediyorlarsa bizi kullanıyorlardı net bir şekilde. Customer Profile o zaman böyle kalite barı düşük olduğu için early stage'e kaydı. Ondan sonra da iyice şeye gitmeye başladı tekrar. İşte Series A şirketlerini kapatmaya başladık bir ay sonra. Şu an public bir şirket var, Private'da başlıyor. Ve hani e, her yere dokunmaya başladık. Dikkat etsen şeye girmedim, rol tanımına girmedim. Designer kullanır veya manager diye. Hipotezimiz şeydi, aslında bunu da çok farkında değildik de şu an iyice oturan bir hipotez oldu bu. Yani bize gelen designer da, manager da, engineer da, backend engineer da, frontend engineer da oluyordu ve böyle sürekli olarak feedback hangisinden nasıl geliyor ayrıştırmaya çalışıyoruz ve çok benzer feedbackler geliyor. Y C'deki partnerler dahil herkes şey diyor, yani bir tane müşterinin olması lazım. Designer'ı mı upgrade edeceksin, designer'a odaklanman gerekiyor, ürün ona göre özelleşmesi gerekiyor diye tavsiye de alıyorduk ama şunu fark ettik ya, A I Hani genelleşmeyi çok mümkün kılan, general, generalistleri çok rahat üretken hale getirebilen bir konumda şu an. Ve ne kadar farklı noktada deneyimi, deneyime sahipse birisi o kadar üretken olabiliyor farklı modelleri ve tool'ları kullanarak. Bizim tool'umuz da tam olarak bir product team'inin kullanabileceği ama bu product team'inde design function engineer own edecekse onun kullanacağı, manager own edecekse, P M own edecekse onun kullanacağı, designer own edecekse designer'ın kullanabileceği bir yerde. Tabii kalite barı fark ediyor. Hangi şirketin kalite barına match edebiliyorsak ona göre o şirket bizim müşterimiz oluyor diyeyim.
Şeye geçelim buradan. Bu arada sen yüzde otuzu bizim batch'in Y C'de e, Polymet kullanıyor dedin ya.
Hı hı.
Y C'de galiba bir yüzde otuz şeyi var bu A I'ye karşı. Çünkü takip etmediyseniz Y Combinator bu arada dünyanın en büyük hızlandırma programı. İşte Stripe'ların, Airbnb'lerin çıktığı. Son batch'teki startup'ların yüzde otuzu kodunun yüzde doksan beşini A I ile yazmış.
Aynen.
Ve böyle bunlar dünyanın en gelecek vaat eden beş yüz erken aşama şirketi gibi düşünebilirsiniz. O yüzden o yüzde otuz match edince bunu da eklemek istedim.
Match eder.
Peki şeyi buradan bence sorayım, oraya bağlayalım. Bu e, S D L C'nin A I ile beraber değişmesi.
Hı hı.
Yani Software Development Life Cycle'ın işte nedir? Aslında mühendis biraz daha böyle architect'e kayıyor. İşte belki P M Product Marketing Manager'a kayıyor. Sence bu takımdaki rol değişimleri, mesela designer, benim okuduğum bir makale vardı. Bu ikisini o makaleden aldım bu arada. Yani P M, P M M'e, işte engineer, architect'e kayıyor. Orada mesela designer frontend engineer'a kayıyor diyordu. Bana tam o şey gelmedi. Sence kim nereye doğru bir kayış yapıyor? Takımların yapısı nasıl değişiyor? Bu, bu böyle A I, e, tabii stage stage farklı ama genel olarak sen ne görüyorsun?
Ya bunu da biz böyle kendimiz figure out etmeye çok çalıştık ve şey dedik ya, designer becomes engineer, engineer becomes designer dedik. Ee, roller shift ediyor ve böyle birbirine bulanıyor daha çok diye bakmaya başladık. Dediğim gibi generalistlerin çok daha üretken olacağının farkındayız ve bizim böyle I C P'de de aslında baktığımız bir şey şey, şirket ambitious mı, hızlı ilerlemek istiyor mu? Kullanıcılarımızda da onu fark ediyoruz işte. Şirket için ambitious olan bir P M alıyor, tüm organizasyona yayıp götürebiliyor bu prototyping tool'unu ve bizim gördüğümüz şu genel olarak pattern, engineer de olsa, designer de olsa, P M de olsa, eğer bir kişi A I tool'larını kullanmaya hevesliyse ve o hızlı learning cycle'a sahipse, kendine hızlıca bir şey öğretebiliyorsa o kişilerin üretkenliği artmaya başlıyor. Bu arttıkça da işte P M'in rolü bu sefer architecture'a kadar kayabiliyor backend'e. Çünkü aslında yani Claude dört Opus'la çıktı. Soru sorduğunuzda architectural decision'ları çok iyi götürebiliyor. Ne kadar iyi kullanabildiğin yine tabii ki de eskiden gelen deneyimle o kadar etkili ol-, e, değişebiliyor ama hani ya ben yıllardır architecture çizen birisi olarak çok daha iyi bir database architecture çıkarabilirim ama Opus da gayet iyi zaten. En azından onları böyle, e, competent bir hale getirebiliyor hızlı bir süreçte. Öyle oldukça da cycle'ın biz şuna gittiğini gördük. Bir product builder var. Bu kişi fikri alıyor. Bu designer'dan buraya devrilecek, manager'dan da engineer'dan devrileceğini düşündüğümüz bir nokta.
Alıyor fikri ve işte bir hipotez olabilir, bir feedback olabilir. O feedback'i iterate etmeye başlıyor içeride. Önce kendileri farklı path'leri deniyorlar, U X flow'larını deniyorlar. Ondan sonra da o builder'dan çıkıp gerçekten execute edecek kişiye geçiyor. Execute edecek kişi de şu an için hala engineer'lar oluyor bunlar. Geri kalan süreçte de öyle olmaya devam edecektir. Ne zamana kadar? A I modellerinin eksponansiyel hızını da görmek lazım. O modeller ne zaman ki o kalite barına hit etti, şirketin çıkardığı kod gibi kod çıkarıyor ve işte P R review'a girse engineer'ların yes diyebileceği bir konumda, o zaman gerçekten geçiyor olacak. Böyle iki hani e, idea builder and the executor gibi bir role ayrıştırdık biz kendi içimizde ve o kategoriden birine koyuyoruz ve bu bizim için çalışmaya başlıyor sonra. Hani bizim ürünümüzü kullanan ve işte diğer ürünleri deneyip de bize gelen herkes de bu pattern'ı görmeye başladı çünkü.
Süper. Dediğim gibi sorusu olan varsa bana böyle bir işaret yapabilir, mikrofon verebiliriz. Peki iterasyon böyle e, hep orada, e, yani oraya kadar net, ondan sonrası yani ürün son kullanıcıya ulaştı. Sonra Polymet o iterasyon aşamasında, yani launch sonrası nasıl orada böyle bir takım entegrasyonları var mı?
Hı hı.
İşte metriklerle beslensin, oradan model bunu öğrensin gibi örneğin.
Hı hı. Daha çıkarmadık onları ama session recording kullanan kaç kişi var bu arada burada?
Online toplantılardaki?
Yok, şeyden bahsediyorum. Ee, Product'ta kullanıcıların flow'larını session recording, PostHog gibi tool'lar yapıyor.
Hı.
Çok az bir kitle var. Session recording'i ben de böyle geri, sonradan öğrendim. Bayağı kullanıcınızın aldığı tüm aksiyonları, mouse'un nereye çıkardığını, o session'ın tamamını görsel olarak record ediyor ve PostHog gibi platformdan izleyebiliyorsunuz bunu. Aslında çok basit bir structure'a sahip. Bunun gibi bir feedback loop'u biz kendi içimizde build ederken çok kullanıyoruz. Biz session recording'e açık olan beta kullanıcıların nasıl kullandığına bakıp ilerletmeye başlıyoruz. Aynısını yapmaya karar verdik biz de. Direkt olarak A I'ın o U X flow'unda kullanıcıların nelere tıkladığını, neleri yapmaya çalıştığını anlayıp execute ettiği bir entegrasyon var. Ama şu an ilk maddemiz o değil. Hani altı ay sonra, sekiz ay sonra belki yaparız, belki dört ay sonra yaparız ama daha hala ürünümüzün sahip olduğu hani hem güzel hem kötü bir özellik transactional. Çok böyle bir switching cost'u yok. Girip çıkması kolay, kullanması kolay, denemesi kolay bir konumda. Ee, o transactional'dan synchronized'e girerken işte bir tasarım yapıldı, iteration gerçekleşti. Önemli olan sonraki işte feedback and information collection step aslında. Hani kullanıcı ne dedi, metrikler neleri söylüyor, internal olarak değerlendirdiğinde business nereye gitti. Ondan sonra bir sonraki cycle'a girmeye başlıyor. Oraya daha bağlamadık. Onu yaparsak zaten şeye girmiş oluyoruz artık.
Evet. Peki buradan malleable software diye bir kavram var. Benim çok böyle e, nasıl diyeyim, geleceği hayal ederken hep böyle baş köşeye koyduğum bir şey.
Hı hı.
Aslında product'ların dönüşümünü anlatıyor. Ne demeye çalışıyorum? Herkesin farklı bir arayüz gördüğü, sizin model kişisel özelliklerinizi anlıyor ve işte menüdeki dizilim, header, işte öne çıkarılacak content veya ürünün özellikleri size göre değişiyor. Hatta ürün sizin e, onunla kurduğunuz e, interaksiyonla ufak mini app'ler üretmeye başlıyor aslında ürünün içerisinde. İşte ne demeye çalışıyorum? Sen her sabah işte toplantı notlarını alıyorsun, oradan bir takım şeyleri highlight edip işte bir dosyaya kaydedip sonra bunu mail atıyorsun diyelim. Bir süre sonra artık yine bir sabah gelip de o bilgisayarın başına geçip ürünü açtığında bu sefer sana diyor ki herhalde bunu yapacaksın. İstiyorsan tek tıkla ben senin için bunu yapayım. İşte bana bunu derken sana başka bir şey diyor. Bu dünyaya gittiğimizde sizin gibi tool'larla zaten bunu, yani bu dünyanın var olmasında sizin gibi tool'ların böyle must olduğu gibi bir şey var e, kafamda. Sen ne düşünüyorsun? Böyle bir yere mi doğru evrilecek e, ürün? Böyle biraz daha felsefik konulara doğru geçeceğiz belki ama.
Ya şey ayrışımı her zaman zor oldu benim için. Malleable software, ben bazen burner software diyorum ona böyle. Hani ihtiyaç duydum, yaptım, kullandım, bir daha ihtiyaç olursa bir daha aynısını generate edip kullanabiliyorsun işte. Bu e, bizim tool gibi tool'lara girdiğinizde işte hızlı bir calculator çıkarmak, custom bir e, mini tool yapmak gibi. Böyle onun ayrışımını yaptığımda şunu fark ediyorum böyle. Bir maintain edilmesi gereken, kritik olan component'lar var. Environment'ı her zaman vermesi gerekecek. Yani A I ne kadar sık kullanılırsa hem U I generation'da hem code generation'da hem genel olarak şirket içerisinde environment'ı kurgulamak gerekiyor. Environment nedir işte? Hangi şekilde bu database'deki bilgilerle erişim sağlayacak? Yani bilgiye nasıl erişecek, bilgiyi nasıl kullanacak ve nasıl bir çıktı verecek? Bu üç maddenin her zaman böyle kritik olduğu bir environment'ı kurgulamak gerekiyor o şirket organizasyonu için. Bence o malleable software böyle hani o e, software on the fly'da kullanıyoruz biz bazen onu terim olarak. Yani software on the fly mümkün olacak bir noktada ama critical component'larda değil de daha böyle hani eighty to hundred percent'te işte e, ya bir tane meeting tool'u kullanıyorsun, neredeyse tüm işi halledecek ama küçük bir eksiği var. Oralarda, o tarz noktalarda özellikle insan, şirketlerin, business'ların entegre edeceğini tahmin ediyoruz diyeyim. Ama onun ötesinde ne zaman ve nasıl gerçekleşir? Business metrikleriyle çalışmazsa herkes bir anda bundan vazgeçer ve gerçekleşmez yani. Hani dünyada oturmayabilir bu pattern çünkü hani incentive structure her zaman önemli. İşte kullanıcı için çok iyi olabilir ama o provider için iyi olmadığı sürece, valuable olmadığı sürece gerçekleşmeyecek. Ee, ne kadar valuable olduğunu ölçmek de çok zorlaşıyor. Maintain etmek de çok zorlaşıyor. Çünkü her kullanıcının deneyimi iyi ama iyi execute ettiğimiz zaman iyi olacak. İyi execute edilmediğinde bu sefer çok daha kötü bir deneyimle karşılaşabilir. Tüm her şeyi crash edebilir. Ee, ve o kullanıcının tüm deneyimi ve bundan sonra etkileyeceği diğer tüm kullanıcılar. Yani word of mouth'la böyle anti tarafta kalmış olur o business. O yüzden incentive structure'a çok bağlı bir noktada kalacak bence o.
Söylediklerine katılıyorum. Bir de şunu ekliyorum. Sanki hani incentive, yani bu bir game theory gibi bunu iki, yani müşteri için değil, bunu üreten insan için de bunun makul olması lazım dedi.
Hı hı. Aynen.
Ama sanki da, gittikçe daha çok e, işte super app değil ama daha çok böyle büyük ürünler kullanmaya ve büyük şirketlere kendimizi teslim etmeye başlıyoruz. Onlar için de yani şirket büyüdükçe ve böyle ürün gamı sunduğu özellikler, girdiği sektörler büyüdükçe onlar için de bu tarz ürünler genişleyebilir, kullanıcıya göre değişebilir. Daha az problem olacak. Dolayısıyla bu genişleyebilir ürünler daha da yaygınlaşacak gibi geliyor. Yani senin gördüğünün bir tık daha ötesinde ben bir orada şey görüyorum, fırsat.
Hı hı.
Bunun da sebebini de dediğim gibi o ne diyelim compound belki e, ürünlere, şirketlere bağlıyorum. Soru var mı? Süper. O zaman alabiliriz. Ben tekrar ederim olmadı.
Gel, getiriyorum mikrofonu.
Selam. Ee, Mustafa Biçer ben bu arada. Brick Institute tarafında eğitmenim aynı zamanda. Şimdi sorun biraz şey etrafında dolaştınız aslında ama sesim geliyor değil mi burada? Bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi e, çok fazla A I tool'u görüyoruz. İşte ben de front-end engineer. Bolt kullanıyorum, Lovable kullanıyorum, işte Polymet'i şimdi duydum sizden, onu inceleyeceğim. Ee, çok fazla A I tool var ve çok dağınık sistemler şu anlar. Ve genelde ortalama pricingleri işte yirmi dolar, otuz dolar, elli dolar bandında. Yani benim bir çözümü elde edebilmem için birden fazla A I tool'unu beraber kullanmam gerekiyor belki de. Ee, bu noktada gelecekte ne düşünüyorsunuz? Yani biz şimdi e-commerce tarafında omnichannel, işte all-in-one çözümlere gitmek noktasında ilerlemeler kat etmeye çalışmıştık. Şimdi A I tarafında burada yolculuğu nasıl görüyorsunuz? Yani aslında bu app'ler birbirlerinden dağınıklar ve mükemmel özelliklere sahipler. Ama benim çözümüm all-in-one olarak ya da omnichannel olarak ileride bir şeye hitap edebiliyor olacak mı? Ee, bu konuda Polymet ne düşünüyor? Gelecekte nasıl konumlandırıyor kendini? Böyle genel bir soru sormuş olayım. Ee, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ya bu bizim de kendimize sorduğumuz bir soru. Çünkü biz de aslında farklı tool'ları sürekli deniyoruz. Bize gelen müşteriler ve bizden giden müşteriler, ikisi iki kategoride de çok fazla switching var. Yani herkes tool'dan tool'a atlıyor. Ben Cursor kullanıyorum, hala aktif her gün kod yazan bir engineer'ım aynı zamanda. Ve hani Cursor'dan canım sıkıldığında Windsurf'e beş dakikada geçtim. Yani switching cost'un neredeyse sıfır olduğu bir pazardayız şu an. O yüzden switching cost nasıl oluşuru birazcık düşündük. Ona dair bir hipotezimiz var. Yani ne kadar iyi entegre olursak o şirketin kendi workflow'una, bu da ne kadar ya tek bir entegrasyon flow'undan bahsetmiyoruz aslında. Çok adaptif bir entegrasyon sisteminden bahsediyoruz ki o şirketin tüm bilgi birikimi bir şekilde bir sisteme aksın ve o sistem şirketin execute edeceği formda execute edebilsin. Biz oraya gitmeye çalışıyoruz şu an. Bunun yanı sıra işte Lovable'lar, Bolt'lar daha apps, yani app building, full stack app building, burner app tarafında kalıyorlar. Side project build ederken, işte minik prototipler yaparken hala useful ama tamamen entegre değil. Ama eminim onlar da oraya gidecektir. Çünkü Bir converge edecek, yani pazarın tamamı şeye doğru converge ediyor şu an. A I product slash software engineer. İşte product'ı anlıyor, design'a dokunabiliyor, architect, backend dahil her tarafta koda dokunabiliyor. P R'ı açıyor, Slack'ten notification yolluyor, Devin bunu yapıyor. Cursor buna dair bir şeyler çıkarmaya başlayacak. OpenAI Codex'e girdi. Yani pazar çok canlı. Biz de oraya converge ediyor muyuz sorusunda cevap evet. Yani pazar oraya giderse mecburen biz de bir şeyler yapmak zorunda kalacağız ama bizim için her zaman tek bir odak oldu. O da yani biz iyi U X'in long term'da her zaman daha iyi çalıştığına ve eninde sonunda her şirketin oraya gitmeye gideceğini dair bir hipotezimiz vardı. Bunu görmeye başladık. Enterprise'da da gördük, early stage startup'ta da gördük. İki kişiyi onboard ettik, yirmi kişiye çıktı ekip büyüdükten sonra aynı şeyi yine gördük böyle. Design'ı önemsiyorlarsa, U X'i önemsiyorlarsa daha hızlı ilerliyorlar ve haliyle diğer şirketlerde bir noktada bunu prioritize ediyor. Biz de odağımızı orada tutmaya karar verdik yani. Ürünler converge edecektir bir noktaya eninde sonunda software engineer, A I software engineer olarak ama bizim gördüğümüz herkesin böyle seçeceği bir line olmak zorunda. Bizim için o da U X ve design'da kalıyor. İşte Devin için tamamen software engineering backend'de kalıyor. Ee, Bolt V zero'larda daha böyle minik app'leri yapabilecek konumda kalıyor. Ta- tamamen design odağı değil, tamamen backend odağı değil. Mix of both gibi bir şey oluyor.
Lütfen. Arkada bir soru var.
E, merhabalar, Berat Kıran ben. E, Yapı Kredi'nin U X designer'ından biriyim. E, sorum da şuna yönelik aslında, hani Polymet'i kullanmamış olmakla beraber birçok A I tool'unu da işte hadi bakalım burada bir U X e, flow hazırlayalım ya da U I'larını şurada hazırlayayım gibi bir takım şeyler denedim. E, şu anki yapısıyla birazcık hani bu ilk WordPress'in çıktığı, işte template'lerin satıldığı ve bütün web sitelerin birbirine benzediği döneme benzetiyorum bu A I tool'larını. Yani sizce gelecekte biz işte komponent olarak birçok uygulamada birbirinin sadece rengi değişen komponentleri mi görmeye başlayacağız? Yani başında demiştiniz işte design system hazırsa biz bunun üzerinden aslında işletiyoruz. E, sıfırdan bir komponent yaptırma işine geldiğimizde, yani design system'ı da olmayan bir yere evrildiğimizde acaba benzer şeylerin kopyasını mı görmeye başlayacağız? E, teşekkür ederim.
Çok kısa cevaplayayım. Evet, yani shadcn diye bir design sistem var. Kullanması çok kolay. Codebase'inizi pull, pull ettiğiniz, çektiğiniz bir design sistem. Code native çalışan bir design sistem. O yüzden herkes biz dahil eğer herhangi bir entegrasyon yoksa bir design sistemle onu kullanıyor. Ee, Biz yapmaya başladık. Yani dört beş farklı design sistem önce kendimiz içeride çalışıyoruz. Biz internal kullandığımız bir A I tool'uyla. Sonra onu expose edip herkes aslında direkt kendi design sistemine gel build et. Aslında bizim ilk hipotezimiz işte seri A şirket design sistem yapacak. Messy bir design var, messy bir Figma file var, her yerden information'ı topla, execute et gibi bir Product feature'ı planlıyoruz ama böyle ne zaman gerçekleşir bu? Zor bir problem. Yani kodun yüzde yüz çalışması gerekiyor eğer biz design sistemi kodla yazacaksak. Hatasız olması gerekiyor, maintain edilmesi gerekiyor. O da böyle şeye geliyor, yani incentive structure, yani şirkete yeteri kadar değeri üretiyorsak ve eğer zaten design sistemi yapacaklarsa o şirket o şekilde gelip kullanabiliyor. Diğer türlü o componentları almanın iki üç farklı yolu var. Bunlardan biri işte siz webde Chrome extension'ı kullanmışsınızdır mutlaka. Bir Chrome extension'ı yapıyoruz şu an. Tıkladığınızda direkt kendi color'larınızı, design'ları, pattern'ı, stilini hepsini çekebileceğiniz bir formata ilerliyoruz. Şu an buna benzer bir Magic Patterns bizim competitor'lardan bir tanesi. Benzer bir şey yapıyorlar. Component bazlı çekiyor. Ya pazarda eğer özelleşme istiyorsak U I'da gerçekten sizin girip birkaç e, biraz bilgi aktarmanız gerekiyor. O bilgi bir extension üzerinden gelebilir, codebase entegrasyon üzerinden gelebilir. Kendiniz create edebilirsiniz benzer stile sahip componentları ki A I kullansın. Ama böyle bir minik step giriyor orada mutlaka.
Benim de bir sorum var. Çok güzeldi bu arada sorular. Ee, bu belki de herkesi ilgilendiriyor bu salonda bir yerden. Yani ikiye ayıracak olursak bu böyle şirketlerin A I karşısındaki duruşunu. Biri A I as feature belki.
Hı hı.
Diğeri de A I as core, yani siz mesela A I as core oluyorsunuz bayağı. Ama atıyorum Figma A I ile ilgili aslında özellik sunan bir şirket oluyor. Sen bu iki şirketin, bu iki tipin diyeyim ayrımı konusunda ne düşünüyorsun? Ben mesela bu A I modelleri gittikçe böyle komoditize oldukça e, kullanıcıyı tutan kazanacak. Dolayısıyla A I as core değil de orada switch çok hızlı, retention çok düşük, o böyle çok hızlı ilerleyen, çok böyle e, zamanla çok çok değişen bir dünya. A I as feature'dan ben yanayım. Hani böyle bir tabii ki şey bir soru olmadı ama nasıl diyeyim, biraz havada oldu ama hani ikisini kıyasladığımda onları daha şanslı görüyorum. Sen nasıl bakıyorsun bu iki yaklaşıma?
A I as Core ve A I as Feature arasında biz de böyle şey olduk hani, çünkü A I as Core gittiğinde marjinler ve bu sefer business tarafı da çok kötü çünkü A P I provider'a gidiyorsun, onların kendi modelleri var. Çok kısa düş- cevaplayacak olursak gerçekten şuna geliyor aslında olay, hani A I'nin verdiği üretkenlik hangi seviyede ve bu üretkenliğe kendin A I as Feature olsa ulaşabiliyor musun? Yani bir environment sunmak gerekiyor dedim ya, o environment aslında A I as Feature enable eden Figma'nın kendi environment'ı. Üretkenliği mümkün kılıyor mu o kadar? Hayır abi. Neden? Çünkü birinin girip tek tek, tek tek o tasarımları yapması gerekiyor. Yani pixel pushing'e sonuna kadar girmesi gerekiyor ki high fidelity'ye ulaşsın. Ondan sonra Figma Make'e taşıyabilirsin ama aldığın kod yine high quality olmuyor. Senin code base'ine entegre olmuyor. Yani Figma'nın case'inde özellikle A I as Feature aslında o kadar üretkenliği arttırmıyor.
Antitezine baktığında bizim yaklaştığımız nokta, ya direkt codebase'e bağlanalım, tasarımı kodla yapalım. Hani design anlayan bir engineer gibi, designer slash engineer, işte benim rolümü aslında direkt replike ediyoruz. Gelsin yapsın işi. Götürebiliyor mu o kaliteye? Müthiş. Götüremiyorsa designer işte visual edit'si çıktı. Kodun üzerine visual edit yapsın direkt. Normalde çalışmayan bir stratejiydi. Ama işte Figma'nın şu anki architecture'ına ve dört bin kişinin çalıştığı her şeyin tam tersi bir noktada bu. Sıfırdan ürün yapmaları gerekiyor. Hani o yüzden bence şeye gidiyor. Ee, shift var, shift nereye doğru ilerletecek? Bence A I as Core'a doğru gideceğiz ama A I as Core'dan ziyade environment nasıl bir environment? Nasıl bir environment'ı A I modellerine sunuyor olacağız? Modeller eksponansiyel olarak geliştikçe daha iyi environment'ta daha iyi iş yapıyor olacak.
It depends gibi bir yere geldik yani.
Aynen.
Soru yoksa benim son kapanış sorusu. Ee, nedir? Böyle bir tane bahsettin ama sizin böyle roadmap'teki e, birkaç böyle bahsetmek istediğin, yakın zamanda geliştirmeyi planladığınız özellik. Oradan da belki şeye bağlayabilirsin. Bu işte A I first design tooling diyelim. Orada böyle bir sonraki e, büyük dönüşüm nerede, ne zaman yaşanacak? Yani bu bir modelin geldiği bir noktayla mı olacak, başka bir şeyle mi olacak? Son böyle bir toparlayalım istiyorsan.
Okey. Ya modeller şu an hızlı prototip veriyor. İki tane büyük problem var. Bir, kendi sistemlerinizle, kendi workflow'unuzla entegre olması gerekiyor. Bu design sistemi kullanmak, kodu düzgün yazması, kodun kullanılabilir olması, handoff'un kolay gerçekleşmesi gibi şeyler. İlk madde bizim şu an build ettiğimiz design sistemi entegrasyonları, işte enterprise'larda başlattık bunu, daha yani diğer planları açmadık ama enterprise'lar gelip yapabiliyor şu an. Bir buraya gitmeye başladık zaten. İşte Chrome extension'ımız çıkacak yakında, direkt bir product'ın multiple page'ini çekebiliyor olacağız. İkinci madde de collaboration. Yani Figma'nın
Ki başka product'ı da çekebiliyor olacağım bu arada, beğendiğin.
Tabii tabii ya, herhangi bir başka product'ı, başka on tane product'ı bir canvas'a çekip o canvas'ta ya A I'ya bunların hepsini seçip böyle A I'ya şey diyebiliyor olacaksın ya.
Tabii.
Bunların ben bunu da bunu, şunu da şunu, şunu da şunu beğeniyorum. Bana dört tane alternatif çıkar bakalım neler yapabileceğiz gibi. Exploration'ı iyice enable edecek. Handoff'u da enable edecek. Çünkü daha design sistemini biliyoruz, şirketin kodunu biliyoruz, ilerletebiliyor olacağız. İkincisi de collaboration. Yani stakeholder'lar yok olmayacak bence kısa vadede hala. Roller shift olacak kesinlikle. İşte Big Tech hand layoff yapacak diyor. Oralara girmiyorum ama hani roller şu an için herkes işinde kalıyor yani. Kimse kolay kolay çıkmıyor. O yüzden herkesin hala gelip beraber çalışabildiği bir formata dönüştürüyor olacağız. Onlar da işte commentler, notification'lar, access based sistemler, işte handoff gerçekleşiyorsa dev mode'daki gibi böyle tagleyip bu design is good to go demek falan gibi şeyler olacak.
Süper.
Ve Slack entegrasyonu gibi.
Valla çok keyifliydi benim için yani. İzleyici gibi de oldum bir yandan tabii. E, teşekkürler. Size de teşekkürler. Burada olacak mısın birkaç saat?
Biraz daha buradayım. Bir saat falan.
Süper.
Tamamdır. Soru varsa alırım.
O zaman size iyi konferanslar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Erman, Yusuf, çok teşekkürler.